Bir sonraki protokolümüz SMTP protokolü. SMTP nedir? Simple Mail Transfer Protokolü. Mail Transfer Protokolü diyoruz ancak gelen giden mailleri almak konusunda, yani mailleri yönetmek konusunda biraz eksik kalıyor. Bu yüzden POP3 ve IMAP gibi protokollerle beraber kullanılıyor. SMTP mail göndermek için, POP3 veya IMAP gibi sistemleri de mail almak için kullanıyorlar. Default olarak TCP 25'te çalışır. Eğer SSL kullanılıyorsa, yani aradaki trafik şifreli ise 465'te ve 587'de de SMTP çalıştığını görebiliriz. Bilgi toplama aşaması için yine aynı şekilde nmap -pn -n -p 25 deyip --script smtp deyip sonuna yıldız koyabiliriz. Bir de IP adresini de belirteceğiz. Bunun yanı sıra SMTP user enum dediğimiz bir uygulamamız var. SMTP user enum kullanarak kullanıcı adlarını da şöyle --help diyelim, nasıl kullanıldığını görelim. Bu şekilde -m verify fonksiyonunu kullanarak -U ile users.txt vererek, yani kendisine bir word list vererek SMTP kullanıcıların ne olduğunu keşfetmeyi çalışabiliriz. Buradaki kullanıcı adlarını bulduktan sonra mesela burada Ahmet adlı bir kullanıcı olsun. Ahmet adlı kullanıcıya da brute force saldırısı yapmak istiyorsak, şifresini kırmak istiyorsak bunu da Hydra uygulamasıyla yapabiliyoruz. Hydra -l diyelim. Ahmet olsun. Tire büyük P diyelim. Buraya pass list verelim bir tane. Rockyou verebiliriz. Ne bileyim, seclist'in şifrelerinden verebiliriz. Buraya bir deneyeceği şifre listesi vereceğiz. IP adresini vereceğiz. SMTP diyeceğiz. Tire büyük V ile de şifreyi bulduğu zaman bize göstermesini söyleyeceğiz. Enter'ladığımız takdirde Ahmet'in parolasını SMTP üzerinde bulmaya çalışacak. SMTP üzerinde çalışan mail sunucularını tespit etmek istiyorsak da dig komutunu kullanabiliriz. Dig artı short mx diyerek buraya domain adını vermemiz yeterli.